Rolsüz Aktör kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FIFA 22'nin ilk videosuyla karşınızdayım. Öncelikle videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bana desteğiniz çok değerli gerçekten. FIFA Ultimate Team videosu olacak bu. Başlangıç kadrosunu göstereceğim. Daha doğrusu kendi yaptığım, biraz da yardım aldığım başlangıç kadromu sizinle paylaşacağım. Ben geçelim. Arkadaşlar öncelikle kadromun fiyatını söyleyeyim. 20K, 25K civarı. 25K'yı belki bulmaz bile. Fakat bazı değişiklikler de yaptım. Şöyle söyleyeyim. Ben ilk önce Martial yerine Richarlison'la başladım. Sonra Richarlison yavaş yavaş böyle daha ağır gelmeye başladı bana ve Martial'ı transfer ettim. Şu an Martial idare ediyor. Fakat o da yetersiz olacağını düşünüyorum zaman içinde. Bu arada biraz da Squad Battle kasıyorum ki paket açalım, para kasalım ve kadromuzu güzelleştirelim. Çünkü ben direkt nakit para yatırıp bir şeyler yapmaya çalışmıyorum. Tamamen oyun içinde emeğimle bir şeyler kazanmaya çalışıyorum. Aynı zamanda Futbin sitesinden de lütfen siz de yapın bunu. Görevleri yaparak paketler açın. Gerçekten güzel paketler çıkıyor. Hatta size bir tane göstereyim. Oyunun daha en başında Sterling çıkardım. Şu an benim için Sterling sol kanatta müthiş yeterli. Size Sterling'i direkt göstermedim. Çünkü ben direkt bu kadroyla başladım. Kalede Pickford, Çağlar Söyüncü ve Godfrey. Godfrey'in gerçekten hızı çok iyi. 83 hızı var. 82 fiziği var. Defansı biraz düşük ama şu an için yani Div 4'e kadar sanırım sizi çok rahat yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Sol kanatta gerçekten ucuz ve gerçekten yeterli Alex Telles var. 2K'ya falan alabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Sağ bekte Ricardo Pereira var. Fakat Reke James'i alabilirsiniz. Ben ilk başta onunla başladım. Sonradan Ricardo Pereira'ya geçtim ama aklımda tabii daha farklı bekler de var. Sonrasında onları almaya çalışacağım. Sağ kanatta Rafinha var. Sol kanatta Zaha, orta sahada Onyeka ve Sissoko ile başladım. Sonrasında tabii ki de yavaş yavaş div atladıktan sonra Onyeka da yetersiz kalacaktır. Onun yerine bir Fred transferi gayet ucuz. 4800 civarı bir fiyatı aldım. Ama tabii ki de ilk başlarda yetersiz bir paranız varsa dediğim gibi Onyeka gayet yeterli oluyor. Forvet'te de dediğim gibi Gabriel Jesus ve Martial'le devam ediyorum. Martial yerine ilk başta Richarlison vardı. Eğer fiyat kısmı yine sizi dalgalandırırsa Richarlison'la başlamanız da sizin için gerçekten faydalı olacaktır. Bek'te eğer Alex Telles'i kullanmak istemezseniz Tierney de olabilir. Ben transfer yaparken öncelikle şuna dikkat ettim. Öncelikle neye ihtiyacım var değil de ben nerede eksiklikleri yaşıyorum. Yani atıyorum ben iyi savunma yapamıyorum. O yüzden Söyüncü yerine mesela gittim Rudiger'i aldım. Gayet daha iyi savunma yapıyorum artık. Daha az gol yiyorum. Sonra dediğim gibi orta sahaya bir Onyeka yerine Fred transferi, sol kanat, bu kendinden geldi, bunu almadım. Direkt Sterling'i aldım ve Rafinha ile beraber oynuyorum. Kadrom bu şekilde şekillendi. Size de tavsiye ediyorum bu kadroyu. Yaklaşık 30 maç atmışımdır. Sadece 2 mağlubiyet aldım ve 3 beraberlik aldım. Bu 3 beraberliğin hatta 2 tanesi ikinci yarı 1-1 iken maç bir anda bağlantı koptu. Anlayamadım. O maçları da tamamlayamadım zaten. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı tekrar unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.